Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte dört bin aboneyi kutluyor. dört bin abone özel bir sahilde e, karşınızda olaraktan e, Sinop'un eşsiz manzarasına karşı, e, eşsiz güzelliklerine karşı sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz bir e, vlog videosuyla karşınızdayım. E, dört bin aboneyi kutluyoruz. dört bin abone özel teşekkür videosu mahiyetinde bu videoyu çekiyorum kıymetli değerli izleyenlerim. Umarım beğeneceğiniz tarzda içerikler çıkartabiliyoruzdur. Bizler her şeyden önce her tarzda faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmak yolunda bu yolda kat etmek üzere, kendimizi geliştirmek üzere ve sizleri geliştirmek üzere bu kanalı kurduk ve bu konuda başarılı olduğumuzu da umut ediyorum. Açıkçası baktığımız zaman her tarzda kitap videoları, her tarzda oyun videoları, her tarzda e, içerik o bağlamında kıymetli değerli izleyenlerimiz e, vlog videoları, belgesel tarzda içerikler, programlar, Kaya T V'nin öncülüğünde yine aynı şekilde kıymetli değerli izleyenlerimiz e, Kaya T V'nin öncülüğünde neler var? Kafana göre programımız var. Kaya Haber Bülteni programımız var. Baktığımız zaman geçmişten bugüne kadar kıymetli değerli izleyenlerimiz. Şu anda ağlamıyorum. dört bin abone özel ee, mutluluk gözyaşları içerisinde değilim. Ama olmam gerekir miydi bilmiyorum. Ee, şu anda gözümden akan yaş soğuktan kaynaklanıyor. Kıymetli değerli izleyenlerimiz. dört bin aboneyi kutluyoruz. dört bin abone özel teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun, var olun. Denize karşı olaraktan bu videoyu çekmek de benim için bir e, onur nişanesi boyutunda. Benim için bir e, bir büyük başarı kıymetli değerli izleyenlerimiz. E, görmüş olduğunuz gibi etrafımıza baktığımızda eşsiz bir manzara var. Deniz manzarası var. E, Sinop'un aynı şekilde. Şu anda Sinop'tayım. Okuyorum bildiğiniz üzere kıymetli izleyenler. Sinop Üniversitesi'nde Rekreasyon Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, kıymetli değerli izleyenlerim. Turizm Fakültesine bağlı olaraktan.
Yeşilliğin, maviliğin içerisinde buluyoruz kendimizi. Kendimizi oksijenin içerisinde buluyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Umarım ilerleyen süreçler zarfı içerisinde de bizler sizin için yine aynı şekilde her tarzda faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmaya devam edeceğiz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, ama onun öncesinde sizlere şunları diyeceğim. Ee, bu kanal e, sizin için kuruldu, senin için kuruldu, benim için de kuruldu. Yani kendim için de kuruldu. Kendimi geliştirmek adına da kuruldu. Ama ve lakin her şeyden önce sizin için kuruldu. Ee, bizler dediğim gibi sizler için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gün geçtikçe bakıyoruz etrafımıza da. Ee, tek tarzda kanallar daha çok büyüyor. Tek tarza yönel. Hatta bu işte e, sponsor bul kendine diyenler oluyor. Biz kendi başımıza çıkmış olduğumuz bu süre zarfında yine kendi başımıza yürümekte ısrarcı olsak da bunların lafını dinlemekte de e, düşünüyorum açıkçası. E, ilerleyen süre zarfı içerisinde inşallah sponsorumuz olur diye ümit ediyorum. E, aynı zamanda kıymetli değerli izleyenlerimiz, şu anda gözümden yaş geliyorsa, evet, montu kapattım. Yeşil mont. Belediyeden destek almak gibi yine aynı şekilde düşüncelerim var. Ee, ama inşallah e, güzel şeyler olması için elimizden geleni yaparız, ardına koymayız. Ee, ilerleyen süre zarfları içerisinde yine aynı şekilde bir drone alacağım inşallah. Drone ile havadan görüntü çekimleri de yapacağız. Ama onun öncesinde size diyeceklerim bunlarla sınırlı kalmıyor. dört bin abone özel daha çok video çekeceğiz. Bu sadece ikincisi. Ee, sadece bir konuşma boyutunda, sohbet ni-, nişanesi boyutunda bir video. Ee, yavaştan yurdumuza doğru geliyoruz. Şöyle bakacak olursanız. Evet. Burası benim kaldığım yurt. Mahmut Çelebi yurdu. Evet. Yanlış görmediniz. Allah razı olsun devletimizden. Allah devletimize zeval vermesin. Yurdumuza yine aynı şekilde. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, kıymetli değerli izleyenlerimiz. Buradan da hepinize kucak dolusu sevgilerle teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum.